Aksem kanalından merhaba arkadaşlar.
Hepinize bugün yine bir o kadar da vlog dolu birlikteyiz.
Çok çılgın bir video ile sizlerle arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok çılgın bir o kadar da vlog dolu bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu, bugün Balıkesir Ocaklar'a geldik. Burada Furkan abim bize bir tatil ısmarladı. Tatil yapmaya geldik.
Halı sahayı kaybettik. Cezalı olarak da tatil ısmarlayalım dedik.
Yani son videomuzda bir halı saha yapmıştık. Hezimete uğradı, biraz mağlubiyete uğradı ama olsun, yapacak bir şey yok.
Evet. Neyse.
Bazen bekleyeceksin, yeteneğini geliştirmeye çalışacaksın.
Olur. Yani günümüze değildik. Yendiğimiz zamanlarda vardı.
Olanlar oldu. Arkadaşlar geldik Balıkesir Ocaklar'a. Çok böyle eğleneceğiz inşallah. Sporumuzu yapacağız. Suyun altında çekim yapacağız. Altına üstüne getireceğiz burayı. Her yeri gezeceğiz, eğleneceğiz.
GoPro ile çekim yapıldı.
Su altından GoPro çekim yapacağız tabii ki. Furkan abim de hünerlerini gösterecek, suyun altında neler var, neler yok.
Yani alt, alttan çıkarız, üstten gireriz, ortadan çıkarız, bir şeyler yaparız.
Bu kadar yalnız çıkmalı girmeli konuşmasaydık iyi olabilirdi. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyoruz. Şimdi koronavirüs olduğundan dolayı çok fazla böyle mesela bisiklet falan kiralamak isterdik ama insanlar çok kullandığı için herkesin ellediği yere ellemek istemiyoruz. Dezenfektemize devam dikkat edeceğiz. Dezenfekteyle ne kadar eğlenebilirsek eğlenmeye çalışacağız. Şimdi sizi videoyla bırakıyoruz. Videoyu izlemede kalın.
Güzel. Ya kardeşlik kazandı. Batıracağım. Batıracağım onu. Onun ayakta durma gibi ihtimali yok. Savaş. Kardeşlik yaptık eyvallah ama savaş. Ya dur. Bırak nefesini bırakacak. Bir, bir santimlik yapma.
Ve deniz anası da karşımızda, evet. Deniz anası da geldi. Hop bir tane daha kardeş kardeş yüzüyorlar. Orası çok fena.
Geldi.
Arkadaşlar Ocaklar yollarında bir turlamaya çıktık Furkan abimle birlikte. Biz az bir şey yürüdük ama geri kalanını sizlerle birlikte dolaşacağız. Arkamızda görüyorsunuz Ocaklar neyi oluyor?
Ocaklar yani ke kemer mi desek ne desek?
Heykeli. Heykel tıraşı. Kardo bilemedim ya, değişik bir şey var.
Martısı diyelim, kargası diyelim.
Ha, Mart. <laughs> Kanka senin kaşlardan anlayabilirdik o Mart'a.
<laughs>
Amblemini vermek için falan diyormuşum da. Furkan abi memnun musun şu anki yürüdüğümüz şeylerden? Birazcık kenara çıkalım, biz insanlar yürüyor.
Güzel, sessiz, sakin.
Şimdi <laughs> ayıp yapmayalım. Ne diyorsun? Birazcık dolaşmaya çıktık.
Yani güzel, sessiz, sakin bir yer. Huzurlu bir tatil isteyen için.
Sessiz sakin kelimesi bence biraz az kalır.
Yani sessiz, sakin dediğimiz tatil yerleri kıyaslarsak diyelim. Yoksa hareketli yerleri var.
Ha aynen. Şimdi bir Akdeniz'e göre tabii ki biraz daha az aktif ama aktif olan yerleri var. Gerçekten kafa şişiriyor. Bizim de otelin tam orada yani.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Tam bizim orada bombastik sesler var. O yüzden biz de şimdi bir Ocaklar turuna çıktık yürüyüşe. Bugün ne yaparsak siz de onlarla onları yapacaksınız. Burada onları yapabilirsiniz. Bizim yaptığımız şeyleri. Kanala abone olup atmayı.
Like unutmayın.
Videonun başında da bu tarz böyle kafiyeli şeyleri gördünüz. Daha da devam edecek. Yani şu an yürüyüş yolundayız Furkan abi.
Aynen. Yani istersen koş.
Güzel. Ha, yürüyüş yolunda koşalım diyorsun. Güzel diyorsun ama kötü diyorsun. Neden kötü diyorsun diye soracaksın. Böyle saçma sapan espriler yapma bir daha. <laughs> Tamam. <laughs> Sana yasaklandı şu an. Arkadaşlar bu arada yürürken tedbirleri de elden bırakmamanızı rica ve rica ediyoruz. Ne diyormuşuz?
Ne diyoruz?
Rica et moruk. Rica. Rica moruk. Yürüyüş. Activity.
Let's go.
Let's go babako. Yani şurada arkadaşlar bu arada burada yürüyorsunuz. Tabii alışveriş yapabileceğiniz yer çok fazla. Marketi, yazlık yiyeceği, tatil yerleri işte meşhur. Şöyle denizimiz var. Gel gel. Tabii ki denizin kenarından yürüyorsunuz. Normal yerden yürümüyorsunuz yürürken. Şurada da meşhur balıkçısı var buranın. Ve karşınızda deniz. Yanınızda şurada hemen şurada yürüyorsunuz. Çok uzakta değil. Şuradan yürüyorsunuz denizin kenarında. Her tarafta yiyebileceğiniz, kolayca aradığınız şeyi bulabileceğiniz market, ne ararsalar var.
Tabii.
Bisiklet kiralayabilirsiniz bakın şuradan. Bisiklet, PlayStation kiralanıyor.
Sistem şu ya. Deniz, yürüyüş yolu, tek otel.
Eğlence, yürüyüş.
Öyle bir yolumuz var.
Aynen, aynen.
Üçlü.
Çok uzak değil zaten. Yürüyüş yolu çok tatlı, şirin bir yer. O yüzden bir problem çıkartacağını ben düşünmemekteyim şahsen.
Yani yürümeye bilen herkes yürüyebilir.
Haydi biz şimdi de takılmaya geçiyoruz arkadaşlar ya. Her şeyi size göstermeye çalışıyoruz. Az önce de konuştuğumuz gibi yürü ya, yürüyelim. Az önce de konuştuğumuz gibi arkadaşlar. Burada yapacağınız şey
Yani.
yürümek. Az önce sadece gösterdik. Şimdi de uygulamalı olarak size gösteriyorum. Kamerayı videomuzun konuğuna verdik. Şimdi burada yürürken <laughs> konuk dedik.
Vallahi konuğa konuk dediler. Video çekiyoruz. Kameraman olduk yani.
Kameraman olarak getirdik ama buradaki olay yürümek. Keyfe gelin.
Buradaki olay yürüyüş, eğlenmek. Tamam mı? Arkadaşlar e, sahilde burada eğlence mekanlarında nasıl oluyor Furkan abi? Sen biraz konuş, sonrasında ben devam ettireyim.
Şimdi sistem şu. Deniz, sahil, ufak bir sahilimiz var. Ondan sonra yürüyüş yolu gösterdiğimiz bir de otellerimiz var. O ya oteller.
Otellerimiz yalnız bizim yaptırdığımız, kendimize ait.
Bir tanesinde biz kalıyoruz diyelim.
<laughs> Yani bizim kaldığımız otelden bahsediyoruz.
Aynen. Ondan sonra dediğim gibi şu an gece, geceleri bu kumsala böyle pofuduk koltuklar atıyorlar.
Armut, armut koltukta deniyor.
Aynen diyelim. Orada D J'ler falan var. Müzikli bol bol böyle eğlenebileceğiniz bir yer. O gün yani.
Yani arkadaşlar sabah şezlong var. Akşamları da şezlongları böyle topluyorlar. Ee, bir eğlence mekanına çeviriyorlar. D J falan çıkıyor. Orada da ondan sonra armut koltuk, işte az önce de söylediğimiz gibi armut koltukları atıyorlar. Sabah şezlong, akşam e, müzikli, eğlenceli.
Müzikle eğlenceli, iç, yiyip içiyorsun, takılıyorsun yani.
Aynen, yiyip içtiğin armut koltuk, moltuk atıyorlar. Böyle bildiğin rahatına bakıyorsun, eğleniyorsun harbiden de eğlence mekanına dönüşüyor. Ama her yerde yok mesela. Ee, bazı oteller bunu yapıyorlar burada.
üç dört yerde var diyelim.
Bizim bildiğimiz üç dört yerde var. Belki ilerlerde, ileride yok ama geride belki bu tarafta vardır. Şimdi o tarafa da yürüyoruz. Görürsek onu da söyleriz ama var yani, bulabilirsiniz.
Zaten yürüyüş yolu yaklaşık kaç dakika sürer? on beş dakika falan yürütürler yürümesi.
Bak şu an karanlık bir yere girdik mesela. Az önce çok canlı bir yerdeydik. Şimdi sadece yürüyorsun.
Aynen.
Sadece yürüyebileceğim bir yol. Burada market de yok. <laughs> Az önceki yerde istediğini alabiliyordun, artık alamıyorsun. Yani ilk söylediğimiz yer bizim otelin sol tarafında kalıyor. Burası sağ tarafına doğru gidiyor. Anladınız mı? Konum verdim şu an. kırk altı, doksan iki, otuz beş, yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz, yüz seksen iki, otuz iki ve yanına da kanala abone olup like atmayı unutmayın ekliyoruz. Bye diyor muyuz?
Bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar ee, bu arada gece rahat olmak için böyle kumsala gelip şöyle denizin karşısında denizin karşısında istediğinizi yiyip içip
Yani aynen anladık.
sıçabilirsiniz de. <laughs> Onu söylesek mi diye düşüncelere girdik. Kumsal böyle çok sakin oluyor. Belki öyle beşli dörtlü topluluk oluyor ama kendilerine göre herkes kendi kafasında takılıyor. Alın gazozunuzu, çekirdeğinizi, kolanızı, ne istiyorsanız artık. Gelin buraya, kafanızı rahatlayabilirsiniz. Takılın değil mi?
Tıp tıp aynen.
Evet arkadaşlar, söylemiştik daha önce de eğlence mekanına çevriliyor akşamları diye. Bu şekilde e, şezlongları kaldırdıktan sonra armut koltuk atıyorlar. Ondan sonra da bu gürültüyü de duymuş olduğunuz üzere burası bir eğlence mekanına dönüşüyor. Ondan sonra e, burada hayatınızı yaşayabilirsiniz, takılabilirsiniz akşam istediğiniz kadar. Görüyorsunuz sesleri de içeride eğleniyorlar. Biz yürüyüşteyiz, keşifteyiz.
Yani arkadaşlar e, tabii ki vlogun yürüyüşünde bir şekerlemesi olacaktı. Şimdi geldik bir kafede birazcık tatlı yiyeceğiz, çay içeceğiz falan söyledik siparişlerimizi. Tabii ki maskeyle yenmiyor. Bunu çıkartıp biraz öküzleşeceğiz. Yalan olmasın, öküzleşeceğiz yani. Şöyle. Ortalığı da kesmek lazım. Vallahi güzelmiş ha. Çok güzel.
Nasıl buldun trileçeyi?
Vallahi güzel. Yalan yok. Ben bir
Ö- öneriyor musun buraya gelenlere?
trileçe sefiri olarak söylüyorum ki trileçe sefiri.
Neysin? Hmm.
Çok görmüşümdür trileçe. Geldim. Beğendim, yiyorum. Burayı söylemeyeceğim. Reklam yapmıyordum ama trileçe yiyin. Trileçe güzeldir. Sütlü tatlıdır.
Niye oğlum, yap ya.
Ne?
Yap yap, reklam yap.
Yapmıyorum ya. Kardeşim yapmak istemiyorum şu an.
Yap abi, kaydırmalı alırsın.
He, yok şu an yapmayacağım ama gerçekten trileçe yiyin. Ben çok severim, süt tatlıdır. Şimdi yürüyüşte demiştik mola verdik diye. Değişik şeyler yapmak biz de istiyoruz arkadaşlar. Çayına peçete girdi kardeş, şunu da alalım. Biz de çok değişik şey yapmak istiyoruz ama şöyle de bir durum var ki korona var ve ayrıyeten de bir, bir tane yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolunda da yapılacak şeyleri şu an yapıyoruz. Zaten göreceksiniz tabii ki videoda da. Şimdilik geldik, şekerlemesini yapıyoruz yürüyüşün. Arkadaşlar Balıkesir Ocaklar'daki vlogumuzu tamamladık. Furkan abimle birlikte güzel bir ailemizle gittik ama biz geceleri ayrı takıldık.
Evet, güzel bir tatildi.
Biraz eğlenceli, bol vloglu bir video oldu.
Evet, güzeldi.
Yani yapılabilecek şeyleri size gösterdik. Şimdi dönüş yolundayız. Yolu gösterelim. Böyle gidiyoruz. Yol kenarındayız. İnşallah kameramanımızı alıp götürmezler. Şu an kamerada. Şu arkamızdaki manzarayı çek de. Mısır tarlaları. Şimdi girip birkaç tane koçan alalım. Siz... Şimdi arkadaşlar artık videoyu bitirme zamanıdır. Abonelik istersen.
Bu kanala abone olup like atmayı unutmayalım.
Biraz sesli konuş, yoldayız.
Kanala abone olup like atmayı unutmayalım.
Arkadaşlar abone olup like atın istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Zor değil. Bir tuş.
Vlogumuz buydu.